iyzads'le sosyal medya üzerinden tanıştık. iyzads'le tek tıkla kolaylıkla reklamlarımızı oluşturabiliyoruz. Yine tek bir panel üzerinde reklamlarımızı toplayarak kontrolünü sağlayabiliyoruz. Ben Ferhan Türk Yılmaz, taptazeal sayfasının sahibi ve kurucusuyum. iki bin on altıdan bu yana faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. İkinci oğlumun doğmasıyla beraber bir iş yapmak istemiştim. Bu gerçekten kadınların girişimci ruhunu ortaya koymayı hedefledim. Burada yani Antalya Gazipaşa'da yetişen ürünleri tüm Türkiye'ye göndermek isteğiyle başladı aslında serüvenim. En başta avokado ve tropik meyvelere ilgimle başladı aslında. Şu an her şey çok iyi gidiyor. Türkiye'de birçok illere, ilçelere ürünlerimizi gönderebiliyoruz. iyzads'le sosyal medya üzerinden tanıştık. iyzads'le tek tıkla kolaylıkla reklamlarımızı oluşturabiliyoruz. Yine tek bir panel üzerinde reklamlarımızı toplayarak kontrolünü sağlayabiliyoruz. Yapay zeka görselleriyle kolaylıkla reklamlarımızı çıkabiliyoruz. Öncelikle çok ilgililer. Aradığımızda hemen ulaşabiliyoruz. Bu bizim için çok önemli. Sorunumuzu çözmek için hemen çaba sarf ediyorlar. Kısa sürede sorunu çözümleyebiliyoruz. iyzads'le yeni tanıştık. Mevcut siparişlerimizden ve müşterilerimizin haricinde çok daha yeni müşterilerimiz gelmektedir. Bu süreç ilerledikçe çok daha güzel olacağının farkındayız. Tabii ki öneririm. Tek tıkla kolaylıkla reklam oluşturulabiliyor ve bu tek bir panel üzerinden kolaylıkla kontrol edilebiliyor. Telefon üzerinden uygulama olarak reklamlarımı takip etmek isterim. Biliyorum ki muhakkak iyzads ekibi bununla ilgili bir çalışma yapıyordur. Bu süreç iki üç ay sürebilmektedir. Sistemin sizi daha iyi tanıyabilmesi için hemen vazgeçmeyin.